Evet. Meyve suyumu aldım. Kahveyi aldım. Herkes her şeyi aldı. O zaman hemen e, niye bu yayını yaptım? Dünkü yayın biraz uzun sürdü. E, biraz Carlos Cuesta ile ilgili e, analizi oradan seçip çıkartmaktansa kısa bir özet yapalım. on dakikaya sığdırmaya çalışacağım. E, kısa kısa geçmeye çalışacağım. E, ben hayata bakış açım şu. E, tabii ki olumsuz olarak adlandırılabilir transfer. E, ama olumlu yönlerine de bardağın boş değil dolu tarafına da bakmak gerektiğini hep düşünürüm. E, çok beğendim mi oyuncu? Hayır. E, ama diğer taraftan olumlu yanlarını da e, dün de söyledim ama bugün de özetleyeceğim. Çünkü e, yani bu sosyal medya ortamında maalesef ki e, enteresan bir durum var kısaca. Biz hemen Carlos Cuesta'ya geçelim. E, videonun başında e, Twitter'da yazdığım şu e, benim dikkatimi çeken bir unsurdu bu. E, oyuncunun tabii Genk performansını izledik e, ama e, sonrasında o performansa ikna olmadım. E, yani beni tatmin etmeyen bir performans vardı oyuncu açısından. E, ama dedim ki yani bu Davinson Sanchez'le Kolombiya milli takımında oynayan bir stoper e, bu kadar kötü olabilir, yani bu kadar kötü demeyelim ama biraz vasat olabilir mi? O bende bir kuşku yarattı ve sonrasında bir Kolombiya maçı açtım. Kolombiya maçını açtığımda gerçekten çok şaşırdım. Ee, burada enteresan bir tablo vardı. Kolombiya'da inanılmaz özgüvenli oynayan bir Cuesta gördüm. Ee, ama e, Genk takımında hiç e, sıfır özgüvenli oynayan bir e, Cuesta gördüm. Kaan Ayhan'dan daha yararlı olur mu? Kaan Ayhan zaten hani Galatasaray'ın e, oyun tarzına uygun bir stoper e, tipi değil. Öyle söyleyeyim. Carlos Cuesta yirmi beş yaşında, Kolombiyalı, bir yetmiş dokuz boyunda. E, kilosuyla ilgili bir şey yazmadım çünkü e, dikkatimi çeken bir başka unsur bu. Kolombiya milli takımında e, iki bin yirmi üç olması lazım o civarlarda e, ki bir maçına denk geldiğimde Uruguay maçıydı herhalde, unuttum şimdi maçı. E, oyuncunun kilosu şu anki kilosundan daha fazla. Ama bazı oyuncuya kilo yarıyor. Çünkü size olarak biraz genişlediği zaman ikili mücadelelerde ayakta kalma opsiyonunuz kuvvetlenebiliyor. Hani o size'ı da biraz da e, hani hafif adeleyle falan süslediğiniz zaman, hani bir bodyci gibi değil ama bir futbolcuya yakışacak tarzda bir size'la süslediğiniz zaman e, bunun olumlu yanlarını e, görebiliyorsunuz. Onu eklemem lazım. E, diğer taraftan şimdi e, şu e, Nasyonel'den Genk'e üç milyon sekiz yüz bin euroya transfer olmuş oyuncu iki bin on dokuz yılında. E, sağ ayaklı bir stoper. Solda da oynayabiliyor. Sol stoper oynayabiliyor. E, diğer tarafta ön libero ve sağ bek pozisyonları. Hani ihtiyaç halinde orta sahaya alabilir misin? Orta sahaya alabilirsin. Çünkü e, ayak tekniğine kötü diyemem mesela. Yani bu çöp çekilmesi, oyuncuya çöp vesaire muamelesi yapılması çok doğru değil. Evet, Genk performansı vasat ama diğer taraftan e, yine biz e, oyuncu e, yorumlarına geçelim. E, en önemli, en önemli noktalardan biri belki şu. Bazen bir stoper alırsın. E, atıyorum Süper Lig'den ya da İtalya'dan ama İtalya'nın e, işte derinde bekleyen bir takımından bir stoper alırsın. Bu sağlıklı bir şey olmaz. Neden sağlıklı bir şey olmaz? Çünkü önde elli metrede oynamayı bilen stoper. Galatasaray stoperlerini düşünün. Önde e, başlıyor. E, dolayısıyla biraz e, elli metrede, ellinci metre, elli beşinci metreyi oynayan stoperler e, biraz daha e, takım mühendisliği için önemli olduğunu düşünüyorum. Eyüp Yıldız da bizi izliyor. Eyüp'e çok selam. Onu çok seviyorum zaten. Dünya tatlısı bir insan. E, hep hep mi iyilik düşünür bir insan? Yani her aradığımda hep pozitiftir. E, ona ayrı bir, normalde yanına da selam göndermem ama Eyüp Yıldız her zaman için istisnadır. E, topla mesafe, şimdi bu çok önemli bir unsur. E, Cuesta'nın evet eksileri var mı? Var. Ama öyle güzel bir artısı var ki bu çocuğun. E, topla mesafe kat edebiliyor mu? Evet. Ben bunu çok önemsiyorum. E, burada bir doksan tiplemesindeki oyuncularda topla mesafe kat etme biraz güçleşiyor. Mesela e, bu Galatasaray'ın ilgilendiği bir Gürcü oyuncu vardı. Bak oyuncu çok iyi. E, ama oyuncunun hızı da çok iyi. Oyuncunun ivmelenmesi de çok iyi. Buraya kadar sözüm yok ama topla da bunu yapabiliyor musun? E, oralarda biraz daha mesela Gürcü oyuncunun Sabah'ın geliştirmesi lazım mı? Evet, geliştirmesi lazım ama o çocuk gider. Yani uzar gider. Yüksek ihtimalle iyi bir takım yapacak İtalya'da. Oraya ekleyelim ama e, Cuesta'nın topla ivmelenmesi e, fena değil. Ama e, birazdan geleceğimiz basit hata yapma riski oyuncuda en büyük handikap. Yani bu konsantrasyonla ilgili birazdan açıklayacağım şeyler olacak. E, topla mesafe kat etme, koordinasyonu iyi dedik. Rakiple birebir temaslı oyunlarda nasıl? E, fizik kalite, Kolombiya milli takımında izlediğim adamın fizik kalitesi çok iyiydi. Yani beni şaşırtan şey şu oldu zaten. Ya Genk'te izlediğim adamla diğeri arasında hani sadece oyun olarak fark yok. Fiziksel kalite olarak da fark var. Bir tanesinde biraz daha böyle hani bakıyorsun baba stoper diye adlandıracağın stoper. Diğerinde Genk'te izlediğim ya babaya hani ekmek vermemişler gibi <laughs> bilmiyorum hani Florya'nın suyundan içerse faydalı olur mu bilmiyorum. Böyle bakalım olaya. Ee, diğer taraftan e, yine üçlü stoper oynadığını düşünürsek Galatasaray'ın Okan Hoca, e, Davinson Sanchez'i merkez stoper, derinliği onunla verecek. Abdülkerim mesela bak bir stoper vardı. Skriniar ha. Skriniar'ı Galatasaray almamalı.
diye düşünüyordum. Şimdi herkes şu kıyaslamayı ne olur ya, yani bu kıyaslama iyi bir kıyaslama değil. İşte Fenerbahçe Skriniar'ı aldı. Fenerbahçe Diego Carlos aldı. Premier Lig'den adam aldı. Galatasaray'ın aldığı oyuncu için çok olumlama yapamam. Çok mükemmel bir oyuncu diyemem. Ama diğer taraftan Skriniar bakalım nasıl? Bir analiz yaptık. Merak edenler açar bakar. Skriniar'la ilgili. Ee, bu oyuncu mesela Skriniar'la o derinliği mi verecekti Galatasaray? Bu bir tehlikeydi mesela Galatasaray için. Davinson Sanchez'le şimdi o derinliği. Neden? Abdülkerim öne çıktı. Sol bek gibi zaten gidiyor. E, bu çocuk da altmış beş yetmiş metrelere kadar çıktığı pozisyonları, sekansları gördüm. altmış beşinci yetmişinci metreye kadar çıkabiliyor. Davinson Sanchez'le derinliği verip bunlarla kenarları genişletip iç pozisyondaki Sara'yla da Lemina'yla da iç koridoru kullanmak. Sağ iç ve sol iç pozisyonunda. Yani kurgu doğru, oyuncu doğru mu onu zaman gösterecek. Onu çok emin değilim. Çünkü Kolombiya milli takımı performansı benim kafamda bir soru işareti. Çok net söyleyeyim. Yani orada bir şey diyemezsin oyuncuya. Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le beraber oynadı. Ama nedenlerine geleceğim. Ama bakın Ndombele'de Galatasaray bu hatayı yaptı. Rehabilite, rehabilite etmen lazım. Ya bu ben şeye inanmıyorum. Ya işte Flora rehabilite merkezi falan. Değil abi. Çoğu oyuncu rehabilite olmadı son dönemde. Zaha'sı, Tete'si, e, Ndombele'si, Ziyech'i. Bunların hiçbiri e, rehabilitasyon merkezine falan gelmedi. Rehabilite edilemedi. Edilmeli miydi? Onu tartışırım. Yani orası rehabilitasyon merkezi mi? Değil elbette. Ama oyuncuyu alıyorsan o zaman razıysan bu yöntemi de hani şey değil. Hadi abi Erden Timur'u gönderelim. Hadi İbrahim Hatipoğlu'nu gönderelim rehabilite etsin. Hadi Okan Buruk'u gönderelim rehabilite etsin. Hayır efendim, klinik psikologlar var bunlarla ilgili. Bunlara gideceksiniz. Çünkü siz bu oyuncuya üç milyon sekiz yüz dört milyon lira, yedi milyon sekiz milyon neyse bu parayı veriyorsanız kusura bakmayın. Hani aylık bir yirmi bin lira otuz bin lirada bir, bir klinik psikolog masrafı yapın ya. Para değil. Euro, euro üzerinden düşündüğünüz zaman para değil. Ya oyuncuyu böyle bu şekilde bırakmayın. Madem böyle bir şey alıyorsunuz onu rehabilite etmek zorundasınız. Bu dili bilen bir klinik psikolog bu arada. Getir abi, yıllık masrafı da iki yüz bin euro olsun. Adamın memleketinden, Kolombiya'dan tut klinik psikologu, psikoloğu tut getir. Profesyonellik budur, kurumsallık budur. Bunun ihtiyacı var çünkü. Bu oyuncunun net ihtiyacı var çünkü bununla özgüven problemi var. Ben bunu çok önemserim futbolda. Çünkü ben bizzat yaşadım. Mobbingde yiyorsun, e, taraftar sana, benim, benim, ben taraftar önünde falan oynamadım ama hani genç akademi liglerinde oynadığım zaman salak saçma bir hata yapıyordum. Ondan sonra hiç yeteneğini falan sergilemiyorsun. Rakibe doğru çalışmaya başlıyorsun. E, dönüşleri hatalı. Tersten dönüyor ve aksiyon kaybediyor. Oyuncu ile ilgili mesela <clears throat> yirmi beş otuz yaşındaki oyuncu da e, Bazı akademik bilgileri, akademide alması gereken bilgileri alamıyor ya da e, hep örneğini verdiğim noktadır. Mesela ben de klavye çalarım, piyano vesaire ama yanlış parmak çalarım. Şimdi ben altı yaşında çalmaya başladım, spontane çalmaya başladım. Şimdi otuz yaşında bana birisi şey göstermeye çalıştı. Doğru parmak bak budur diye. Abi ben yirmi beş senedir bunu böyle çalmışım. Yanlış parmakla çalmışım. Sen bana doğru parmağı öğretemezsin. Yeni bir çocuğa daha iyi öğretirsin. Çünkü benim bir kas ezberim oluşmuş, parmak ezberim oluşmuş artık orada. Bunda da bu dönüşleri tekrar anlatmak güç ama imkansız değil. Bunun üzerine gideceksin. Yani bu dönüşleri hani adam e, şöyle geliyor mesela, bu yarım pozisyon alıyor. Yarım pozisyonu dün anlattım. Birazdan yine gösteririm onu. E, dönüşleri hatalı, tersten dönüyor, aksiyon kaybediyor. Ceza sahası içindeki farkındalık kimi zaman iyi, kimi zaman kötü. Bu da neyle alakalı? Yine o bahsedeceğim klinik psikolog veya psikolog neyse psike, e, bir psikolog getirin ve <clears throat> oyuncunun konsantrasyonunu arttırma ile ilgili teknikler var. Sadece oyuncunun değil, insanların hani e, farkındalığını arttırmak, konsantrasyonunu arttırmak için yapılan bazı e, hem deneyler var hem çalışmalar var. Bunları yapmak gerekiyor mu? Evet, yapmak gerekiyor abi. Şampiyonluk böyle bir şey. Başarı böyle bir şey. Ufacık detaylarda gizli. Yani çünkü sen bu adama yatırım yaptın. Bu adama yatırım yapıyorsan da bunun çalışmalarını da yapmak sana ait. Bu oyuncular bunu yapmıyor çünkü. Genk oyun içinde rakibi karşılarken beşliye dönüyor. beş üç iki gibi. Galatasaray da beş üç ikiye dönecek. Yani üç beş ikiyi oynayan Galatasaray savunmaya geldiğinde beş üç iki gibi karşılayacak. Yani beşli savunma atıyorum, sağda bir bek, solda bir bek. Onlar kim bilmiyorum. Ee, stoper hattını biliyoruz. İşte Davinson Sanchez, Abdülkerim, Carlos Cuesta. Diğer tarafta önde de Torreira, Sara, Lemina. Üçlü, ikili de Morata ve Osimhen. E, kadro üç aşağı beş yukarı belli. Sadece bek alınacak gibi. E, aldığın takımı, aldığın oyuncunun takımının da beşli bir şekilde dizilme alışkanlığı varsa bu olumlu bir şey mi? Evet, olumlu bir şey. Çünkü <clears throat> bekle üçlü bir savunmada, hani dörtlü de oynayıp dörtlü, Genk dörtlü oynuyor. Ama karşılarken beşliye de geçebildiği maçları gördüm. Bu önemli bir şey. Yani yanında bir bekle, üçlü stoper ve bekle de oynamayı biliyor mu? Biliyor. Bu, bu oynama alışkanlığı açısından güzel. Risk almadan oynuyor. Pas isabet oranı yüksek çıkar bunun diye yazmışım. Bakmadım. Ee, ama sonra dün baktığımda yüzde doksan dört gibi pas isabet oranı var. Basit oynuyor. Ee, basit oynaması kaynaklı da e, savunmadan oyun kurarken bununla çok oyun kurmayacaksın. Yani bu genelde Davinson Sanchez'e verecek, Abdülkerim'e verecek, bek genişleyecek ona verecek. E, iç pozisyondaki mesela şunu çok beklemeyin. Beklediğiniz zaman da pas hatası yapıyor zaten. Mesela araya bırakma, blok arasına. Şimdi ben Cuesta'yım. Rakip Blok arasında da benim oyuncum var. Oraya o pası atar mı? Bunları çok denemiyor. Denemese iyi olur mu? De iyi olur. Çünkü pas hataları yapıyor. E, risk almadan oynuyor dedik. Sağ sol kanattan e, ya bu yarım duruş pozisyonuna taktım. Oyuncu şimdi nasıl? Rakip geldiği zaman ben bu oyuncuyu böyle karşılarım değil mi? Dizlerimi hafif kırarım. <clears throat> Özür dilerim. Hafif kırarım. Bu şekilde beklerim. Ya bu şuradan soldan bir oyuncu geliyor. İçe doğru kat edecek. Belli. Çok net yani. Hani ve sol kanat oyuncusu bu. Ve genelde de ters ayaklı olduğu için sağ ayaklı. Ya tamam, bek bindiriyor orada. Beki koşayım diye şöyle pozisyon oluyor, tamam mı? E abi burayı tamamen açtın. Yani beni, yani kenar oyuncusu olarak, rakip olarak beni en kuvvetli olduğum yöne döndürüyorsun sen. Yani sağ içle keseyim uzak direğe. Ya buna teşvik eden bir karşılama stili var oyuncunun. Bunu beğenmedim. Çok net söyleyeyim. Bu, bu özelliğini beğenmedim. Ama e, izlediğim pozisyonların hemen hemen tamamında, çünkü hani Belçika Ligi biraz daha kenar oyuncularının, kenar beklerinin çok iyi kullanıldığı bir lig. Alt sıradaki takımlar bile bunu yapabiliyor. E, dolayısıyla beklerin hep kaçtığı bir pozisyon. Ama ya burada mesela durarak savunuyor. Ya ben futbolda özellikle sabit durarak mesela çok pozisyonuna takıldım bu noktada. O da ne? Ya bir anda stopluyor. Abi sen stopladığın anda hani şöyle es, şimdi hafif tempolu bile koştuğun anda esneklik artar. Her spor için böyledir. Ama kazık gibi durursan abi esnekliği sağlayamazsın. Yani robotik bir durum, robot gibi bir hale geçersin. Yani durdum, oyuncu geldi, ayağı şöyle uzatırsın. Ama koşar haldeyken ayağı kıvırarak da uzatabilirsin. Yani o kıvraklığı kaybetmemek için hafif vücudunu esnek halde karşılaman lazım. Dansöz gibi olman lazım. Devam edelim. Bunu beğenmedim oyuncuda. Onu söyleyeyim. Ee, seksen dört nokta on yedi doğru pozisyonu almıyor. Bu da basit çalım yemesine sebep oluyor. Bahsettiğim şey bu. Yarım duruş, sabit halde kendini çivileme, oraya bırakma. Ama bak bir şey söyleyeyim mi? İnsan bir hatayı en çok nasıl anlar biliyor musunuz? Kendin yapıyorsan o hatayı. Geçmiş benim hafızam şeydir, iyidir. O yüzden de hala top oynamaya çalışıyorum. Çünkü futbolcuyu evet zamanla unutuyorsunuz. Futbolu unutabilirsiniz. Ama oynadığınız sürece ufacık bir dikdörtgende bile oynasanız, bir halı sahada bile oynasanız oyuncunun o an ne hissettiğini anlayabilirsiniz. Rakibin gelişinden, işte saçma sapan bir hareket yapmandan. Benim hafızam on altı yaşımda da hala gidebiliyor. on altı yaşındayken yaşadığım o çivileme duruşun tarifi şuydu. Ben böyle durdum, en azından faul.
Yani adamın ayağına çalışırım. Bunu yapabiliyorsun. Yani kötü. İyi bir şey değil futbolda. Ee, bir lakaytlık diye bir şey yazmışım. Bunun adı lakaytlık değil. Yani ilk izlediğim maçlarda ben lakaytlık olarak adlandırdığım şey şu. Ee, ya bir pozisyon var. Hani profesyonel bir oyuncunun bunu yapması imkansız. Bunun adı lakaytlık değil diye ikna ettim kendimi sonradan. Nasıl ikna ettim? Abi edilgenlik hali dediğimiz şey dünyanın her mesleğinde vardır. Ee, bunu nasıl tarif edeyim bilmiyorum ama bazen o hatayı, yani bunu tarif etmem lazım ama hayata dair tarif, tarif etmem lazım ki doğru anlaşılabilsin. Ee, bazen hepimiz böyle basit hatalar yaparız hayata ilişkin. Ama o aslında öyle bir hata, mesela şundan bahsediyorum. Bu gözlük burada masanın şu ortasına koyarsam bu düşmez değil mi? Ama bazen işte bu babanız olabilir, bu eşiniz olabilir, bu sevgiliniz olabilir, bu yanında rahatlık hissetmediğiniz biri olabilir ya hayatta. Bunu gelir mal gibi masanın şurasına koyarsınız. Mal, mallığınız hani bir, bir basiretin bağlandı, hani kal geldi denilen durum vardır ya hayatta. Hani bunu daha çok babanın yanında yapma hali gibi bir şey bu. Veya iş yerinde o müdürünüz, hani o mobbingin tillahını yapan müdürünüz, bilmem neniz, yöneticiniz vardır ya. Hani başınızda bekler böyle. Ha, bunu gelir na buraya koyarsınız mal gibi, mallığınız tutar, kal gelir. Bununki lakaytlık değil işte. Bununki orada yaptığı hatalardan dolayı taraftar bunu bellemiş. Trippier'de de aynı mevzu var. Galatasaray'ın e, ilgilendiği sağ bek. Adam artık top ayağıma gelsin istemiyor. Çünkü Newcastle taraftarı, bilmiyorum son maçlara dikkat ettiniz mi? Ayağına top geldiği anda baba ya bir durun. Hani Taylan Berkan'a yapılan muhabbet gibi Galatasaray taraftarının yaptığı gibi. Newcastle'da çok aşağı kalır yanı yok. Bu da bu müdür yanında ya da işte birinin yanında edilgenlik haline geçme durumu gibi gözlüğünü buraya koyuyor. Oradaki pozisyon mesela şuydu. Ya top geliyor, havada daha süzülüyor. Bu top da aşağı inmeden zıplıyor. Sıçrıyor. Tam bir edilgenlik hali. Yani bir profesyonel oyuncunun bunu yapmasına imkan var mı? Ha, sıçrama kabiliyeti de iyi olmadığı için hep bak şunu göreceksiniz. Hücuma gönderme bunu. Hücumda korner organizasyonu falan kat, e, katılmasına falan müsaade etme. E, savunmada da şu hali yaşayacak. Rakipler yüksek ihtimalle yüksek, bunun arkasına top, e, arka direğe, bunun olduğu yere top şişirecekler. Oradan avlamaya çalışacaklar bir. Artı bunun olduğu kenara e, yine yüksek toplar oynamaya çalışacaklar. Bu bir strateji olacak mı? Olacak. E, bunları yaşayacak Galatasaray yüksek ihtimalle. Sıçrama, hava hakimiyeti e, çok zayıf.
Ve çıkmak istemiyor. Ama şu örneği de vereyim. Bu boyu kısa olduğu için falan değil. Sıçramak ayrı bir meziyettir abi. Mesela bizim A-Spor'dayken Kerem Canbulat vardı. Ya adama bakıyorsun hani bir bir yetmiş boylarında, belki bir altmış sekiz, bir yetmiş ama bir sıçrıyordu benden bu buralarıma falan geliyordu sıçrarken. Şimdi bir altmış sekizlik, bir yetmişlik bir adam, hani Kerem'i de gömmeyeyim bu arada ama hani sıçrama kabiliyeti muazzamdı mesela bizim Kerem'in. Benden daha kısa ama benim şuralarıma falan sıçrıyordu. Ben şu kadar sıçrayabilen bir adamdım mesela. Sıçramak ayrı bir kabiliyet. Skriniar. E baktım abi şeyde Twitter'da önüme düşüyor adam analiz yapmış. Analiz. Ne analizi baba? Skriniar'ın diyor ki Fenerbahçe'nin hava hakimiyeti çok arttı. Ya hiç baktın mı ya? Adamın boyuna bakıyorsunuz, analiz yapıyorsunuz. Skriniar'ın sıçrama kabiliyeti, Skriniar kafa golü atacak mı? Atacak. Ama çok iyi sıçradığı için değil. İyi pozisyon aldığı için kafa golü atacak. Bunu yazın bir yere. Bu da bazen bir yetmiş sekizlik, bir seksenlik bir oyuncu çok rahatlıkla kafa golleri atar. Ama bazen Szalai gibi bir oyuncu şöyle zıplıyor Szalai mesela. Şu kadar. Hop hop bu kadar. Konsantrasyon, sıçrama kabiliyeti çok zayıf. Konsantrasyonu düşük. Ee, bu konsantrasyon problemi Galatasaray'ın problemidir ve problemi olmalıdır. Bizim böyle bir sorunumuz var diyerek oyuncuya hissettirmeden bunu yapmak zorunda Galatasaray takımı. Yoksa bu oyuncudan verim alamazsın. Ha, çok mu büyük verim alacaksın? Bunu bilemem. Ama bu oyuncuyu iyi hissettirirsen, hani bu bir hikaye vardır. Kral Lear. Ee, şimdi bu oyuncu aslında şimdi Kolombiya milli takımında Davinson Sanchez'le beraber oynayan bir adam kendini bir şekilde lider adledebilir. İşte kendi halkına karşı, kendi mensup olduğu milliyete karşı, Kolombiya <laughs> halkına karşı ee, bir şekilde oralarda iyi karşılanıyor bu, değil mi? Şimdi bu adam bir Kral Lear mıdır? Kolombiya'da evet. Şimdi bu topraklara, Belçika topraklarına ya da Türkiye Türk topraklarına girdiği zaman bu adama eğer çöp muamelesi yaparsan bu şu Kral Lear hikayesine döner. Bir gün Kral Lear oynayacak ekip ve hani o zamanın kralına oynanacak oyun. Ama Kral Lear'i e, oynayacak olan e, oyuncu hastalanıyor. Ve oyunun yönetmeni de diyor ki arkadaşlar ne yapacağız biz şimdi? Kral gelecek, biz Kral Lear oynayacağız. Ne yiyeceğiz? <laughs> Yani nokta nokta. Ve diyorlar ki içeriden birisi ya diyor burada bir temizlikçi vardı diyor. Bütün diyor replikleri ezbere biliyordu diyor. Neredeyse bize sufle verecek, verecek durumdaydı diyor. E bunu oynatacağız diyorlar. Yapacak bir şey yok. Yönetmen ne yapsın? Yapacak hiçbir şey yok. Kral gelecek üç saat sonra. Çağırıyorlar. Gel bakalım diyorlar. Kral Lear'i oynar mısın? Baba ben oynarım da. Ama bana böyle Kral Lear'i oynar mısın?
Kral Lear'ı oynamanızı istirham ediyorum diyeceksiniz ki ben kendimi kral gibi hissedeyim, o zaman Kral Lear'ı oynarım diyor. O yüzden benim bu Beşiktaş, Fener, Galatasaray, Trabzonspor hiç fark etmez. Hangi e, takımı tutuyorsanız tutun, oyuncunuza çöp muamelesi ilk başta yapmayın. Çünkü oyuncular bunları yabancı da olsa yerli de olsa okuyorlar. E, yapmamak lazım. Artıları var mı var, eksileri var mı var. Bir görün, izleyin. Ön yargılı olmayın. Serdar Kelleci onu demiş, öbür gibi Ahmet bunu demiş mi? Boş verin abi, silin kafanızdan. İzleyin, kendiniz karar verin. üç aşağı beş yukarı Galatasaray tribününün de futbol seviyesi bence iyi. Çünkü ben de basın tribünün yanında adamların yorumlarını falan kulak kabartıyorum. Bakıyorum mesela, oyunu okuyor abi seyirci. Devamlı gelen seyirci çünkü. Fatih Hoca'nın dediği gibi ben devamlı seyirci istiyorum. Galatasaray taraftarı başarıyla da endeksli bir durum bu. Oyunu biliyor, oyuncuyu tanıyor. O yüzden yok Serdar Kelleci bunu demiş, yok Ahmet bunu demiş. Boş verin abi, sallamayın kimseyi. Eksileri var mıdır? Vardır. Ama bir bakın, kendiniz karar verin abi. Başkasının yorumuyla sosyal medya gazına gelmeyin. Ben iyi demiyorum. Ama çöp muamelesi de yapmayın diyorum. Son olarak e, sakatlıkları ile ilgili şunu söylemem gerekir. Bundan sonra bir Boluspor maçı ile ilgili ve genel Galatasaray kadro mühendisliği ile ilgili ayrı bir yayın açacağım. Çünkü bunu sadece Carlos Cuesta ile ilgili e, merak edenler izlesin istedim. Oyuncunun sakatlık probleminin olmaması avantajlı bir durum. Ama ben tek bir nokta kafamı karıştırdı. Bunu bir gün kendisine belki sorarım. E, son bir buçuk sene içinde kaç kilo verdin diye soracağım. Çünkü ben de bazen veya siz de bazen kilo alıp kilo veriyorsunuz. Bu psikolojik faktörleri e, etki edebiliyor bunlar. Hayatımızda yaşadığımız şeyler, problemler e, bizi belki kilo artışı, belki kilo e, azalması gibi şeylere sevk de edebiliyor. E, diyerek Carlos Cuesta ile ilgili e, Lens, Lens'teki Frankowski'yi biliyor musun? E, onunla ilgili bir e, biraz daha şey yaparsa, netleşirse e, hep beraber bir yayın daha açarız. Bu yayını e, evet e, kapatmam gerekiyor. Çünkü sonradan izleyenlere biraz haksızlık ettiğimi düşünüyorum bazen uzun yayınlarda, ama uzun yayınları da isteyenler var. Şimdi genel bir uzun yayın yapalım Boluspor maçı ile ilgili. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.